on üç Şubat'ta Erzincan'daki maden faciasının ardından dokuz işçi toprak altında kalmıştı, hatırlayacaksınız. İşçilerden birinin cenazesi de geçtiğimiz günlerde ulaşılmıştı. sekiz işçi arama çalışması sürerken yeni bir gelişme yaşandı. Göçük altında kalan işçilerden birine daha ulaşıldı. Erzincan'ın İliç ilçesinde meydana gelen heyelanın ardından işçileri arama çalışmaları altmış beşinci gününde Sabırlı Deresi mevkiinde toprak altında bir otomobil bulundu. Aracın içerisinde bir işçinin cansız bedenine ulaşıldı. Cansız bedenin Adnan Keklik'e ait olduğu belirlendi. Sabırlı Deresi bölgesinde bulunan otomobille ilgili inceleme başlatıldı. AFAD ekipleri de otomobilin çıkartılması için çalışmalarını sürdürüyor. on üç Şubat'ta bir kez daha hatırlatalım. Erzincan'ın İliç ilçesinde meydana gelen heyelanın ardından dokuz işçi toprak altında kalmıştı. beş Nisan'da ise toprak altındaki işçilerden Uğur Yıldız'ın cansız bedenine ve bindiği pikaba ulaşılmıştı. Dolayısıyla yedi işçi hala toprak altında.